Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle on dördüncü hafta itibariyle öne çıkan fikstürlerle oyuncuları ve skor tahminlerimizi paylaşacağız. Hemen başlayalım. Evet, on dördüncü haftaya girerken ilk olarak öne çıkan fikstürlere bir bakalım. Yine ilk olarak Arsenal var. on sekizinci hafta Liverpool maçına kadar fikstürleri oldukça iyi, hatta on dokuz sonrası da yirmi ikinci haftaya kadar önleri epey açık. Brentford'da önümüzdeki üç hafta içinde Luton ve Sheffield'la oynayacaklar. Aradaki Brighton maçı da F P L açısından gayet iyi bir fikstür. on sekizinci haftada da maçları olmadığını yine belirtelim. Liverpool'un da geçen haftaki zor City deplasmanı sonrasında on yedinci haftaya kadar fikstürleri rahat. Newcastle, Bournemouth, Chelsea, Forest, Wolves ve West Ham'da biraz karışık fikstürleri olmasına rağmen nispeten iyi maçları var. Aslında burada Burnley'de olması lazım ama bu hafta yazmaya gerçekten elim gitmedi. Bu takımlardan da Arsenal oyuncuları hakkında zaten çok konuştuk. Her şey ortada, hala ısrarlı bir şekilde defans önerimizi yineliyoruz. Burada standart Saliba, Gabriel, Ben White isimlerinin yanında bir de diferansiyel olarak Zinchenko göze çarpıyor. Son iki hafta düzenli olarak forma şansı buldu, iyi de performanslar çıkardı ve bu iki haftada bir de gol buldu. Arteta defans hattıyla biraz fazla oynuyor. Zinchenko'nun da özellikle Ben White'ın iyileşmesiyle yeri Saliba kadar garanti değil. Fakat Arteta defansa çok ihtiyaç duymayacağını düşündüğü maçlarda Zinchenko'ya şans veriyor. Dolayısıyla önlerindeki bu iki haftada Zinchenko risk almayı göze alanlar için iyi bir tercih olabilir. Fakat ben yine de tekrarlıyorum, bence bu bir ay için yeri ve süresi en garanti olan oyunculara yönelmek daha mantıklı. Dolayısıyla Arsenal hücumu için de yine en garanti isim Saka. Fiyatı şu zamana kadar verdiği puan katkısına göre biraz fazla kalıyor ama kendisi Arsenal hücumunda en güvenilir tercih. Odegaard ve Jesus'un takıma dönüşüyle ileri hat tam bir mayın tarlası. Nketiah, Trossard, Martinelli, Vieira bu isimlerin süreleri aslanın ağzında. Bunlar arasında rotasyon riski Saka'ya göre çok daha fazla. Ayrıca kendisi bu hafta içi Şampiyonlar Ligi maçında iyi bir performans çıkardı. Bakalım aynısını bu hafta ligde de yapabilecek mi? Brentford'da ise geçen hafta söylediğimiz gibi en güvenilir isim Mbeumo. Zaten bu haftayı bekliyorduk. Hala kendisinin orta bütçeli en iyi orta saha opsiyonu olduğunu düşünüyorum. Zaten önündeki üç hafta içinde Sheffield ve Luton fikstürleri olması bile başlı başına yeterli. İlk on bir yeri de bir takımda bir oyuncunun yeri ne kadar garanti olabilirse o kadar garanti. Yine altını çizelim, on sekizinci hafta City ile beraber maçları yok. Elinizde bu iki takımdan toplam iki veya daha fazla oyuncu varsa bunun planını yapmak gerekiyor. Liverpool'un bu fikstürleri içinse Salah öne çıkan bir isimden ziyade neredeyse olmazsa olmaz bir oyuncu. Son altı haftada sadece bir kez boş geçti. Bu sezon evde Anfield'da oynadığı her maçta bir gol dahiliyeti var. Böyle fikstürlerde de Salah'sız kalmak büyük bir kumar. Liverpool için bir not.
Alisson üç dört hafta sahalardan uzak kalacak. Bu durumda da ikinci bir kaleci olarak Kelleher üç nokta dokuzluk fiyatıyla dikkate alınabilir mi? Bence hayır. Yani büyük takımlar da bu fiyatlarla oynayan her oyuncu aslında dikkate alınabilir ama bir kaleci transferinin başka belaları var. Hem harcanan bir transfer hakkı hem de Alisson iyileşince harcanması gereken bir başka transfer hakkı olacak. İkinci kaleci olarak oynamasa da olur diyenler için tabii ki makul ama Alisson yokluğunda da Liverpool gol yemeden durabilir mi? Bu üç veya dört haftada kaç tane clean sheet kazanabilir? Bundan da çok emin değilim. Yine de isteyenler için akıllarda bulunsun. Newcastle'da ise en çok öne çıkan oyuncu Gordon. Kendisi artık bütçe, mütçe, ucuz fiyat bu işleri geçti. Bayağı net, düz orta saha için düşünecek bir oyuncu halinde. Fiyatı sadece pastanın üzerindeki çilek olarak kaldı. Bu sezon evde oynadığı yedi maçın hiçbirinde boş geçmedi. Bu maçların içinde de Chelsea, Arsenal ve Liverpool olduğunun altını çizelim. Süre olarak da yeri oldukça garanti. Özellikle son dönemdeki performansı sonrası Newcastle'ın önündeki bu fikstürler için elinde olmayanların planlarında olması gereken bir isim. Tabii ki Newcastle deyince Trippier'i anmadan olmaz. Geçen hafta da değinmiştik. Isak ile birlikte bu ikisi de Newcastle için en potansiyeli yüksek oyuncular. West Ham ve Chelsea içinse isimler hala aynı. West Ham'dan eğer sakatlık durumu netleşirse Bowen ve Kudus. Chelsea'den ise Palmer. Fakat bu iki takım da fikstürlerinin daha karışık olmasıyla biraz daha arka planda kalıyor. Kudus'un yine de iyi bir tercih ve güzel bir diferansiyel olduğunu düşünüyorum. Fakat Palmer için durum biraz daha farklı. İlk bahsi geçmeye başladığından bu yana fiyatı bayağı arttı ve artık pek rahat bir bütçe oyuncusu değil. Gordon ile aralarında yalnızca sıfır nokta altı fark kaldı. Bu yüzden on altıncı haftaya gelene kadar beklemek daha mantıklı olabilir. Bournemouth içinse de düşüncem yine hala aynı. İlle bir oyuncu istiyorum diyen varsa Solanke bu takımdan en tercih edilebilir isim. Geçen hafta üç gollü maçta puan çıkaramaması bir şanssızlık. Fakat arka plan istatistikleri hala takımın en iyisi durumunda. Üçüncü yedek forvet olarak da yine geçen hafta söylediğimiz gibi Archer yerine Semenyo bir opsiyon. Kendisinin rakamları Archer'a kıyasla çok çok daha iyi. Yakacak transferi olanlar bunu da düşünebilir. Wolves ve Forest içinse şahsen F P L açısından şu anda çok fazla öne çıkan bir isim bence yok. Neto ve Awoniyi'nin sakatlıkları bu iki takımın da zaten az olan cazibesini yok etti diyebiliriz. Fakat yine de isteyenler için Forest'tan Morgan, Gibbs-White ve Wolves'dan da Hwang düşünülebilir. Özellikle Hwang biraz ittire kaktıra şans yardımıyla da olsa yedi maçta sadece bir kez boş geçti. İki oyuncunun da ismi bu transfer dönemi için büyük takımlarla geçiyor. Bir vites arttırma durumu yaşayabiliriz. Fikstürlerden bağımsız bazı oyunculara ve bu hafta için en çok düşündüren tercihlere bakacak olursak İlk olarak Spurs oyuncularını bilhassa Son'u ne yapacağız? Son geçen hafta Villa karşısında üç gol bulmuş olmasına rağmen hepsi offside'a takıldı. Maç genelinde de sıfır nokta on üç gol beklentisiyle oynadı ve iki büyük şans yarattı. Fakat Spurs'un üç haftadır üst üste aldığı mağlubiyetlerle biraz gözden düşmeye başladı. üç haftadır kendisi de boş geçiyor. Fikstürleri de karmaşık.
Bu hafta City sonrası on beşinci haftada bir Londra derbisi ve akabinde evde bir Newcastle maçları var. Kolay fikstürler değiller. Son'u satıp satmamak ise aslında biraz takımınızın durumuna bağlı. Çünkü Son aslında çok da fikstürlere bağlı bir oyuncu değil. Çok atak bir takımda tek forvet olarak oynuyor. İstatistikleri oldukça sağlam ve pozisyonları gole çevirme oranı bir hayli fazla. Yani bayağı klinik bir oyuncu. Her maçta patlama yapabilme potansiyeli var. Özellikle Kulusevski'nin ortada Maddison'ın pozisyonuna geçmesiyle bulacağı şanslar daha da artabilir. Satarken bunları göz önünde bulundurmak lazım. Son yerine mesela Saka gibi fikstürleri kağıt üzerinde daha iyi bir oyuncuya dönmek daha mantıklı olsa da Son'un bu fikstürlerle bile Saka'dan daha fazla puan yapma şansı var. Elinizde varsa ve eğer on yedinci hafta sonrası fikstürlerini istiyorum diyorsanız tutmanızı, yakın zamanda takımımda kendisini düşünmüyorum, geri alma gibi bir derdim de yok diyorsanız da satmanızı öneririm. Pedro Porro da Spurs'de ofansif statlarıyla dikkat çekiyor ama City maçı öncesi çok da bir önemi olmayabilir. Sonraki haftalar için tekrar değerlendirmek daha makul gibi. Bir diğer akıllardaki soru da Villa oyuncularını ne yapacağız? Villa bu hafta Bournemouth, sonrasında ise üst üste City ve Arsenal'le oynayacak. Bu ligin şu anda en zor iki fikstürü. Emery ile bu sezon tepeye oynayan bambaşka bir Villa izliyor olsak da bu iki fikstür en baba takımdan bile oyuncu sattırır hocam. Özellikle Cash zaten birkaç haftadır çaptan düştü. Pozisyon dışı ileride kanat oynadığı dönem bitti. Villa da çok defansif bir takım değil. Bu yüzden atak tehdidi sona erince Cash ile artık vedalaşılabilir. Üstüne üstlük artık yeri de eskisi kadar sağlam değil gibi gözüküyor. Yine de bu hafta oynamasını bekliyorum. Bournemouth gibi kötü defanslı bir takıma karşı oynayacaklar. Bu hafta için de bir potansiyeli var. Yine şans verilebilir. Daha acil yapılması gereken transferleriniz varsa öncelik oraya verilebilir. Fakat sonrası için bence artık yolun sonuna geldik diyebiliriz. Watkins içinse durum biraz daha karışık. Haaland arkasında ligin en çok puan alan forvet oyuncusu. Yine bu sezon Haaland'ın yanındaki ikinci forvet pozisyonu için Watkins kadar öne çıkan bir isim daha yok. Yani bu hafta veya önümüzdeki hafta satsak bile ilerleyen günlerde tekrar geri alma gereksinimimiz olabilir. Eğer videolarımızı takip ediyorsanız başından beri benim bu herifi zaten hiç beğenmediğimi biliyorsunuzdur. Defalarca şu güzel fikstürü bir bitsin hemen takımdan gönül rahatlığıyla şutlayacağım gibi beyanatlarda bulundum. Dört gözle bekliyordum açıkçası ama şu an beni bile düşündürüyor. Buradaki en büyük faktör de on sekizinci hafta. on sekizinci haftada Haaland'ın maçı yok ve Salah da ligin en iyi defansı Arsenal'e karşı oynuyor. Villa'nın ise aynı hafta ligin en çöp defansı Sheffield'a karşı içeride maçı var. Villa'nın bu sezon iç saha performansı ortada. Evde canavar gibiler. Dolayısıyla o hafta için şu anki gözüken tabloda en iyi kaptan adayı Watkins. Yani on sekizinci hafta için kendisini geri almaya bir transfer harcamak yerine iki hafta beklenebilir diye düşünüyorum. Aldığınız fiyata bağlı olarak da özellikle erken alanlar için sattıktan sonra kendisini tekrar geri almak o kadar kolay olmayabilir. yüzde kırk üç nokta sekiz seçilme oranı o haftaya kadar biraz düşebilir olsa da yine de yüksek bir rakam. On sekizinci hafta için elde bulundurmamak ciddi bir risk. İlerleyen haftalarda tabii daha net bir fikrimiz olacaktır ama şu an için ben şahsen tutmaktan yanayım. Bu hafta için dikkat çekmek istediğim bir diğer noktada kart sınırında olan oyuncular. Cash, Trippier, Bruno, Sterling, Douglas Luiz ve Branthwaite ceza sınırındalar. Eğer bu hafta sarı kart görürlerse cezalı duruma düşecekler ve önümüzdeki haftayı kaçıracaklar. Elinde bulunan oyuncuların takım planı yaparken aklında bulunsun. Ve son olarak da bu hafta için diferansiyel oyuncu önerim Lucho. Luis Diaz babasına kavuştu. Keyifler yerinde. Jota'nın da uzun süreli bir sakatlığı var. Bence artık bu adamın vakti geldi. Evde Fulham'da gayet ideal bir fikstür. Kendisinden bu hafta beklentim büyük. Gelelim skor tahminlerimize. Yine geçen haftaki gibi ayrı ayrı olarak hepimizin skor tahminlerini vereceğiz. Ben kendi tahminlerimi kısaca açıklıyorum. Arsenal Wolves iki sıfır. Wolves aslında büyük takımlara biraz direnç gösterebiliyor ama takımdaki sakatlıklar ile Arsenal'e çok diş gösterebileceklerini düşünmüyorum. Brentford Luton üç sıfır. Luton bu sezon deplasmanda tek puanını sürpriz bir şekilde yedinci haftada Everton karşısında aldı. Onun haricinde de dışarıda pek fazla varlık gösteremediler. Geçen hafta bizi yanılttılar ama bu hafta öyle bir sürpriz beklemiyorum. Eğer yaşanırsa da Luton takımına bakış açım bundan sonrası için tamamen değişecek. Burnley Sheffield bir sıfır. Yine ligin alt sıralarını ilgilendiren iki çöp takımın maçı. Kim daha kötü kestirmek çok zor. Gerek defans gerek hücum olarak iki takımın da öne çıkan hiçbir şey yok. Ev avantajıyla Burnley alır herhalde diye düşünüyorum. Forest Everton iki bir. Geçen haftaki Everton maçı yanıltmasın. Everton kötü oynamadı. Forest bu ara daha dağınık bir görüntü çiziyor. Ortada ve zor bir maç olacak ama geçen hafta beklediğim ateşlenme durumunu Everton'dan artık bu hafta görmeyi bekliyorum. Newcastle Manchester United üç bir. United için dediğim gibi bu sene bizden büyük mevzular var. Mantık, izan, istatistik işlemiyor. İki takım da bu ara biraz istikrarsız ama ben Newcastle'ın Manchester'ın bu Allah'a emanet yürüyüşünü artık durduracağını düşünüyorum. Bournemouth Villa dört bir. Villa bu maç sonrası önündeki iki zor fikstür öncesi tampon bir üç puan almayı çok isteyecektir. Bournemouth defansının da bunu engellemeye gücü bence yetmez. Chelsea Brighton iki iki. Chelsea bu sezon evinde ortalama ve küçük takımlara karşı çok istikrarsız. De Zerbi de böyle maçları oynamayı çok iyi beceriyor. Tek problem takımdaki sakatlıklar, o yüzden beraberlik düşünüyorum. Liverpool Fulham üç bir. Fulham hücumda açık oyunda aşırı etkisiz bir takım olsa da Alisson yokluğunda Liverpool bence gol yer. Ayrıca üç bir Liverpool'un bu sezon favori skoru, bir süredir göremedik, vakti geldi. West Ham Crystal Palace iki bir. Eze'nin sakatlığıyla Crystal Palace hücum gücünün neredeyse yarısını kaybetti. West Ham da Londra derbilerini sever. Özellikle James Ward-Prowse'un parmağı olan bir duran top golü görmeyi bekliyorum. Ve haftanın son maçı City Spurs üç iki Spurs diyorum. City favori gözükse de Spurs City'ye zorluk çıkarmayı seven bir takım. Bu iki takımın maçları da Etihad'da genelde gollü geçiyor. Spurs'dan bir sürpriz bekliyorum. Hadi bakalım. Ekibin diğer tahminleri de ekranda gördüğünüz şekilde. Yine sizin de tahminleriniz, büyük hissettiğiniz maçlar varsa yorumlara bırakabilir ve haftaya en çok tutturana saygı kuşağında yerinizi alabilirsiniz. Mesela Fenasi Kerim gibi bir kullanıcı adıyla falan iki maç tutturursanız muhtemelen bana ekran karşısında Fatih Portakal gibi Fenasi Kerim kardeşimize saygılar gibi bir cümle kurdurtabilirsiniz. Bunun için bile bence denenebilir, takdir sizin. Son olarak da kendi takımıma bakalım. Bu hafta son videomda belirttiğim gibi Allah büyük dedim ve fiyat değişikliğine karşı erken bir transfer yaptım. Cash yerine Saliba'yı aldım. Fiyat miyat da değişmedi, yani aslında anlamsız bir hareket oldu. Bu fiyat değişikliklerini bir ara ayrı bir şekilde daha geniş ele almayı planlıyorum. Bu sene feci karambol takip etmek çok zor. Bowen için hala bir sakatlık haberi bekliyoruz ama bugün takımla seyahat etmedi. Avrupa maçında kadroda yok. Bu yüzden çok yüksek ihtimalle de hafta sonu Crystal Palace karşısında da yer almayacak. Eksiye girmeye değer bir hamle olacağını düşünmüyorum. O yüzden bu haftanın transferlerini çok ekstra bir durum olmadıkça bu şekilde kapatıyorum. Kaptan tercihi ise bu hafta en zor tercihlerden biri. Haaland, Spurs gibi böyle ileride defans hatlarına karşı en tehlikeli isimlerden. Özellikle Ben Davies ve Emerson stoper ikilisine karşı Haaland kaos yaratabilir. Fakat Salah da bu sezon evde ateş ediyor. Gerçekten çok zor bir tercih. Ama benim gönlüm şu an için Salah'tan yana. Son dakika hamlelerimi ve takımın nihai halinde Twitter hesabımızdan paylaşacağım. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese bol puanlı haftalar.